Evet, Doktor Faruk Öncel. Şimdi dayanamaz o yanıma gelir bak.
Evet. Değil mi? <laughs> Ben şöyle bir e, bohçayla geldim.
<laughs> Bohçamızla, Allah'ımıza bin şükür bohçamızla.
Biliyor musunuz? <laughs> e, o ne diyeyim? Onurşan'ın bohçası diyelim size, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Öyle diyeyim Nişan.
Damattan.
Evet. Şöyle ben bir Katar hediyesi diyeceğim.
Bunda ne var? Ay ne güzel. Bana bugün bugün e, Yaşar Alptekin de hediyeler getirdi.
Sürme. Şöyle.
Ay bu da ne güzel bir kumaş değil mi Aylin?
Evet, bu şalı
Çok güzel valla.
Baksana.
ve nefis bir şal sizde kalırsa ben de
Ay ne kadar güzel.
Aa, bakayım.
şöyle şunu tutun, heyecanlandım.
Ay buna bakayım ayol. Ona bakayım ayol. Dur, işlemeli nerede biz orada.
<laughs> Muhteşem bir şey.
Ben de ona bakıyorum valla.
Muhteşem bir şey.
Vallahi çok güzel.
Ay çok güzel.
Evet. Yakıştı değil mi?
Çok. Ay çok güzel.
Evet. Hanımefendiye de şöyle de omuzuna atalım. Nasıl?
Başına assanız da ne kadar güzel.
Çok hoş değil mi?
Zevkli bir adammışım ben de ya. <laughs> Güzele her şey yakışır.
Vallahi çok.
<laughs>
Çok çok teşekkür ederim hayatım. Faruk Öncel buradan programımızdan e, anonsta bulunduk. Dedik ki e, kilosu yüzünden kocasıyla boşanma eşiğine gelmiş ya da nişanlı evlenemiyor. Kilosu yüzünden huzuru kaçmış, evde kalacak.
Ben. Ben.
Sen <laughs> ya sen bebek gibisin, sus be.
Vallahi kilo veremiyorum.
E, hemen Faruk Öncel'in telefonları çalmaya başladı ve e, şu anda üç hanımefendiyi aldık bile, değil mi?
Evet.
E, ben buraya çağıralım istiyorum.
Evet.
Özlem Tarım, Gül Hanım ve Esra Hanım.
Ve Esra.
Üçü de buraya gelsin. Özlem,
Biraz hızlı olun. Hadi.
Özlem, Özlem başlamış bile yüz kırk bir buçuk kiloyken dört günde Faruk Öncel şu anda yüz otuz beş kilo.
Evet. Özlem Hanım bu tarafa.
Uuu, altı buçuk kilo.
Yanıma gelin. Evet.
Özlem altı buçuk kilo dört günde vermişsin bile.
Evet.
Duyuyor musunuz? Bu e, güzel arkadaşlarım bizim çağrımızdan sonra Faruk Öncel'e gittiler ve e, Özlem'in tedavisi başladı bile. Dört gündür altı buçuk kilo vermiş bile. Özlem yüz kırk bir buçuk kilodan yüz otuz beş kiloya düşmüş. Devam ediyor, değil mi?
Evet.
Ve e, Gül Hanım, Esra Hanım. Gül doksan üç buçuk kilo, Esra yüz yirmi altı buçuk kilo.
Ellerinizi açın lütfen şeyle, yakalarınızı, kimin olduğunu.
Ha.
Evet.
Gül doksan üç buçuk, Esra yüz yirmi altı buçuk.
Evet.
Hiç yüz yirmi altı gibi durmuyorsun sen.
Evet. Şöyle bir dön bakalım.
Çok güzelsiniz ya üçünüz de.
Evet. Dönün.
Ne oldu Faruk Öncel'in bu e, saçlarınızı arkaya atarsanız, heh, mikrofonu da yakın tut Esra'cığım. Faruk Öncel'le benim anonsumu duydunuz ve oh şu kilolardan kurtulayım dedin. Ne zaman başlıyorsunuz Faruk Öncel?
Bugün.
Bugün başlıyorsun. Hadi hayırlı olsun. Kaç yaşındasın Esra? yirmi iki. Gül sen mikro, mikrofonu.
Yirmi beş.
Ay üçü de çok güzel. Suratları ne güzel değil mi? Çok güzel olacaksınız ya. Öyle inançla başlayın, olur mu? Burada bir kere deyin ki tamamdır. Bak benim de uğruma inanın. Faruk Öncel zaten söz verdi. Burada milyonların önünde söz verdi.
Evet. Doktor Öncel yöntemini ispat edeceğiz.
Ne yapacağız? Doktor Öncel yöntemini.
Arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, Bakın, çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Az kilo vermek sağlıklılıktır demek, kendi kendine doktor yardımı almadan için ayda iki buçuk kilodur. Unutmayın. Bu doğru. Ancak doktor yardımı alıyorsanız biz onu hızlandırıp müşahede altında, yani onu kontrol altında tutarak hızlandırıyoruz. Biz de ayda on kilo verebiliyorsunuz. Korkmayın, rahat olun. O eski bilgileri bilgi çöplüğündeki çöplüğe atın. Yeni bilgiler ve doğru bilgileri edinin. Biz müşahede altında bakın Özlem Hanım yüz kırk kilodan, yüz kırk bir buçuk kilodan sadece dört günde, dört günde altı buçuk kilo verdi.
Ay Özlem çok güzel olacak.
Biz ona illa çok ver demiyoruz. Normal uygulamamızı yapıyor.
Özlem sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi bir yaşındayım.
Doktor Öncel yönteminin başarısı.
yirmi bir. yirmi bir yaşında Özlem. Ve kilo bir şey söyleyeyim size, hep söylüyorum.
Nişanlıyım.
Kilo ne kadar onları yaşlarından da büyük gösteriyor değil mi? Üçü de gencecik pırıl pırıl.
Evet. Bize duaları kalacak onların ve onların keyifliliği.
Hocam gene akupunktur mu yapacağız? Yöntemimiz ne olacak?
Biz doğru akupunktur, yani Doktor Öncel yöntemi derken birileri üç noktaya raptiye takarak veya doktor eliyle de değil, birilerinin, yardımcılarının eliyle takıyorlar.
Heh.
Bunları duyuyoruz. Bunlar akupunktur değil. Akupunktur nedir? Çünkü hijyenik de değil. Battığınız o batan iğneler, raptiyeler girdiği zaman hijyen değil. Çünkü oradaki bakterileri ve virüsleri mutlaka içeri giriyor. Mutlaka cildin içine giriyor. Girdiği zaman kimin hepatit olacağı, kimin AIDS olacağı meçhul. Onun için batmayan bir malzeme. Yani kulağınızı sadece pres yaparak, sadece pres yaparak eğer yakın çekim olursa bu malzeme vücudunuza batmıyor. Sadece pres yapıyor, daha sağlıklı, daha hijyenik ve gerçekten birçok noktayı uyardığımız için vücudunuz çok daha sağlıklı hale geliyor. Sonra biz bir check-up yapıyoruz hatırlıyorsanız. Kulağınızdan nereniz düzensiz ki siz kilo alıyorsunuz? Herkesin bir rahatsızlığı vardır. Yoksa tespit edilmeden hadi bakalım zayıflamaya mı geldin? Üç tane raptiye çak gönder. Yok öyle bir şey. Eline de yoğurt salata veyahut da bir kibrit kutusuyla başlayan diyetler, bunlar çağ dışı kaldı. Eskidi, bitti. Doktor Öncel yönteminde ne var? Çok için çok yiyin var. Çünkü sizin önce o sağlıksız olan, düzensiz olan rahatsızlığınız ortaya çıkarılıyor. Size kilo aldırtan sebep ortaya çıkarıldığı için de harika bir şekilde tedavi oluyorsunuz ve çok rahat bir şekilde de kilolarınız hızlı gidebiliyor, atılabiliyor. Aynen çamaşır makinesi gibi. Ama kullandığımız materyal de bu. Başarılı bir ilim mucizevidir.
Başarılı ilim mucize yaratır ve vücudumuzu çok sağlıklı hale getirir. Hatırlarsınız biz yüz seksen kiloluk bir e, kızcağızı da bu şekilde almıştık.
Hı.
Hafızalarınızdan silinmedi. yetmiş üç kiloya düşürdük. Hatırlıyorsunuz değil mi? Üç buçuk yıl da bizim gözetimimiz altında kaldı.
Ya tabii.
Gram almadı. Harika bir şekilde de zayıfladı. Hepiniz ondan sonra çok güzel. Benim hastalarım hepsi ibret şayandır. Herkes kilo geri almaz benim hastalarımda. Ancak bir travma yaşayıncaya kadar, fiziksel veyahut da kimyasal veyahut da ruhsal bir travma yaşayıncaya kadar.
Evet.
İşte o zaman da ne olursunuz tekrar bizi hatırlayın, gelin bir kilo aldığınız zaman sizi hemen düzeltelim tekrar diyoruz ve ona göre sizi tedavi alıyoruz.
Evet. Evet, e, duyduğunuz gibi efendim buradan e, Gül'ün, Esra'nın ve Özlem'in e, kilo verişini burada Faruk Öncel hocamız hep size izlettirecek. Neler yapıldı, ne hangi yolu izledik hepsi size aktarılacak. Sakın bir yere ayrılmayın. Program devam ediyor.
Gözünüzün önünde olacağız hep.
Reklam.